Eş güçteki on iki işçinin on beş saate yapabildiği bir işte işçiler çalışmaya başladıktan üç saat sonra altı işçi işten ayrılıyor. Şimdi üç saatte işin on iki saatlik iş kalır. on iki işçi normalde on iki saatlik bir iş yaparken altı işçi kalır, e, ayrılırsa altı işçi kalır. Kalan işçiler altı saat daha çalışıyorlar. altı saatte ne kadar iş yaparlar? Önce bulalım. Önce, e, kalan işi ne kadar sürede yaptıklarını bir bulalım. E, on iki çarpı on iki bölü altıdan yirmi dört saatlik bir iş vardır kalan işçiler için, ama altı saat daha çalışmışlarsa on sekiz saatlik bir iş vardır. Şimdi, e, on iki işçi işe alınıyor. Tekrar bu sefer on sekiz işçi oluyor. on altı işçinin on sekiz saatte yaptığı bir işi on iki işçi daha alınırsa on sekiz işçi altı saatte yapar. İşin tamamı ne kadar sürede biter diye soruyor. Önce üç saat çalışıldı. Daha sonra altı saat daha çalışıldı. Daha sonra altı saat daha çalışıldı. Ki bunların toplamı on beş olur. Dolayısıyla doğru seçenek E'dir.